Alo. Merhabalar, merhabalar. Hüseyin Bey'le mi görüşüyorum? Evet, şirketimiz adına genel müdürlükten arıyorum sizi. Nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Evet, ürünümüzle ilgili size bilgi verecektim kısa bir süre. Müsaitsiniz herhalde. Evet. Şimdi ürünümüzün satışı için biliyorsunuz kullandığınız telefon Android miydi? Evet, oradan ürünümüzle ilgili olan o uygulamamızı indirin lütfen. Teşekkür ederim. Tabii şimdi satışımızı yapacağız. Evet.
Baba, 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 baba. Baba, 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 baba. Baba, gelir misin? Sana bir şey göstereceğim.
Ya, yok yok, o ses bizden gelmedi. Genel müdürlükten arıyorum. Tabii tabii. Nasıl yani?
Baba.
Yok yok. Olur mu öyle şey ya? Tabii ki genel müdürlükten arıyorum. Dolandırıcı mı? Ne dolandırıcısı beyefendi? Biliyorsunuz şey zamanındayız, yani virüs zamanındayız ama şu hala şirketimizden, genel müdürlüğümüzde çalışıyoruz biz. İnanmıyor musunuz? Yani isterseniz şirketimizi arayın ama kapattı. Evet, merhaba müdürüm. Evet, bugünkü rakamlarımız gayet güzel. Satışlarımız 10 numaraydı, evet. Siz nasılsınız? Bizler deyiz, teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. İyidir vallahi işte satışlar bildiğiniz gibi. Evet, yarınki hedefimiz tahmin ettiğiniz gibi belirttiğimiz şekilde yapılacak. Hedeflerimiz tabii tabii standartların üzerinde. Her gün %20 daha da arttırıyoruz. Doğru tabii ki. Alo? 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 Ya lan kaç defa dedim bu makineyi kullanmayın diye ya. Allah kahretsin. 50 defa söylüyorum şöyle basit ucuz makinelerle oynamayın diye. Bunlarla işte ama kesiliyor işte, hat kesiliyor ya. Alo? Ha, evet müdür bey. Geldi geldi, görüntü geldi. Ne? Benim söylediklerim size mi geldi? Yok, araya Adana girmiştir. Ben şöyle şeyler söyler miyim? Ha, sizde kesinti olmadı. He. Yani ufak tefek şikayetlerimiz oluyor tabii ki ama onlar geçici şeyler, düzelebilir tabii ki. He. Öyle mi? Muhasebeciden şeyimi alabilirim. Teşekkür ederim. Kovuldum.
Merhaba, merhaba Mehtap Hanım, nasılsınız? Merhabalar. Evet. Oo, merhaba Ömer Bey. Merhabalar Mehmet Bey. Merhabalar. Ya ne olsun işte çalışıyoruz, evden çalışıyoruz biliyorsunuz. Gayet güzel, her şey normal. Evet. Evde çalışıyoruz. Gayet güzel, her şey güzel. Evet, evet. Sizin nasıl, iyi mi? Evet. Güzel, güzel. Aynen. Evet, evet. Günlük 10-12 müşteri civarında aramaya çalışıyorum. Doğru. Yani satışlar fena değil. İyi, iyi. Gayet güzel. Gayet güzel.
Baba hadi gel benimle oyun oyna.
Tabii tabii. Normal şarkı, normal şarkı.